Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber dünkü dün dediğim gibi bir sürü kutu açacağız demiştim. Şu sezon da sıfırlandı. Dün arkadaşlar bu çara ortalama beş yüz seksen kupa civarı filan kastım. Bakabilirsiniz, hatta rütbe on beş filan oldu. Hadi başlayalım. Şu kupa yolunu filan alalım. iki yüz jeton katlayıcı savaş topunu aldık. yirmi beş tane güç puanı Shelly'yi alalım ya. Ha, ilk karakterimiz geliyor. Bull. Evet, hadi. Savaş topu. Ben ne diyorum ya, kusura bakmayın arkadaşlar. on dört altın. dört Shelly. yedi Bull. Güzel. Yeni biletli etkinlik çıktı. Evet, şimdi bir daha alıyoruz. Ben yine Shelly'ye vermek istiyorum. Bir kutu daha açıyoruz. Jessie ikinci karakter geldi. Kayıttayız değil mi ya? O kadar uğraşalım, uğraştık. Kayıda girmezse olmaz. Evet, kayıttayız. elli altınımız geldi. Shelly'ye bir daha verelim. Ve şimdi büyük kutu arkadaşlar. Tıkladım. Umarım bir karakter. dört yazdı. Karakter mi verecek? Nasıl, nasıl dört yazdı? What? Arkadaşlar hayatımda ilk defa dört yazdığını gördüm. Poco Colt yirmi bir altın verdi, bir de güzel. on sekiz Nita Poco. elli altın güzel. Çok paramız oldu ya. Dün zaten şu iki kat jetonla beraber bayağı şey kastım. Sadece iki karakter mi çıkarabildik gerçekten? Hemen şunları alalım. Karakterleri hızlı maxlayalım. Arkadaşlar altı yüz tane kasabildim. Fazla kasamadım. O yüzden sadece büyük kutu açabileceğiz. Umarım bir karakter çıkar. altmış dokuz çıkmadı herhalde. sekiz Barley, dokuz Poco, on iki Colt, iki yüz jeton katlayıcı ve beş taş çıktı. Güzel. Oranımıza bakalım. Oranımıza ilk başta baksaydık iyiydi. bin yüz otuz sekizmiş. Evet. altı yüz tane jeton katlayıcımız var. Çok güzel. Açıp geleceğim arkadaşlar. Bekleyin siz.
Evet arkadaşlar, geldik. Bu hesapta sadece ama sadece mega kutu açabileceğiz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, bu benim gerçek çarım. Yani ana hesabım. Dükkana girdi. Ayı pençesi falan gelmiş. Güzel. Ayı pençesi gerçekten çok hoşuma giden bir yıldız gücü. Yıldız gücü pardon, aksesuar. Marketi soyup sovana çevirelim. Tamamdır. Şimdi mega kutuyu açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet, bu arada oranı göstereyim. Oran o kadar yüksek değil ama aksesuar veya yıldız gücü gelme oranı çok yüksek. Umarım aksesuar veya yıldız gücü gelir. Bastım. üç, iki, bir, altı yaz lütfen. beş yaz be. iki yüz otuz bir altın. yirmi Piper. Piper maxlamaya çok yaklaştım. yirmi bir Tick. yirmi iki Brock. Evet, Brock da yaklaşmış. yirmi üç Jackie. Ve otuz yedi tane Rico. Güzel arkadaşlar. Ben öbür hesaba geçip geliyorum. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu şimdi de kardeşimin hesabına geçtim. Bu da kardeşimin hesabı arkadaşlar. Kardeşimin oranı yanlış bilmiyorsam düşük olması lazım ama çıkarsa çok mutlu oluruz. Hemen bakalım. Hmm, evet, doksan dokuz oranı falan var. Umarım Jackie falan çıkarırız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tekrardan hes kardeşimin hesabını göstereyim. Evet arkadaşlar, ilk büyük kutudan başlıyorum. Evet. Umarım güzel. yetmiş üç altın, on dört max, yirmi bo ve yirmi Piper geldi. Ve mega kutumuzu açıyoruz. altı yazdı. Yıldız gücü mü, aksesuar mı yoksa karakter mi geliyor? Ama karakter oranı çok yüksek. Düşük pardon. Evet. Umarım karakterdir diyerek ve Jackie çıkıyor. Kardeşime buradan hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.